Bu fani dünyadan koştuğum zaman acaba kimler yumar benim gözümü? Azrail de tatlı cana kıyarken acaba kimler yumar benim gözümü, benim gözümü? Azrail de tatlı cana kıyarken acaba kimler yumar benim gözümü, benim gözümü? Belli bir taş dikin benim başıma, acımadı felek gözüm yaşına. Yahasız gömleği çekin döşüme, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Yahasız gömleği çekin döşüme, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Ölüm gelir sıra sıra yanaşır, karşıdan görünür zalim teneşir. Cenazemde musallaya yanaşır, kardeşlerim yumsun benim gözümü, benim gözümü. Cenazemde musallaya yanaşır, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Duyarsın ki aziz ermişti yollar, dünya zihnetini benden soyarlar. Ebedi yurduma beni koyarlar, kardeşlerim yumsun benim gözümü, benim gözümü. Ebedi yurduma beni koyarlar, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü.